Şimdi Mahçubi aldı sazı eline. Bakalım ne diyecek?
Efendim, askerde Aşık Reyhan'ıyla bir şeyimiz var. Muhabbetimiz var. Onun dilinde duyduğum bir Emrah türküsü söyleyeceğim. Emrah.
Hmm.
Şimdi bu Şah Abbas isminde bir adam gelir, Emrah'ın selbisini alır gider. Şah Abbas kim? O da İran Şahı Şah İsmail'in oğlu.
Hmm.
Şah Abbas selbiyi alır gider. Emrah da peşine düşer gider. Aşık adam. Şura senin, bura benim. İran Şahı'nın sarayını bulur, kapıya dayanır.
Mustafa abi bana sen sigara böyle kayıp mı oldu?
Efendim, derler ki ne bir aşık gelmiş.
Ben sigara yok, başka içmedim o. Nerede kaldı?
Bir aşık gelmiş. Bu aşık İran Şahı'nı görmek istiyormuş.
Hmm.
Şah İsmail'i.
Öyle mi? Hani?
He.
Şah İsmail'in mahlası da Şah Hatayi.
Hani? Hani?
Aşıkları çok severmiş.
Eyvallah.
Hatayı evet.
Evet. Efendim,
Bunu sen birini yak, yak, şeye mi gidiyor?
Şah İsmail'in karşısına geçer.
Lavaboya mı?
Der ki aşık, hoş geldin.
Al bunu yak, sen bunu bana ver.
Derdini söyle. Der ki sazımla söyleyeyim. Sazını indirmedir. Sana bir muamma soracağımdır. Bilirsen selbini alın gidendir.
Hata.
Bilmezsen de kal.
Allah Allah.
Hatayıdır.
Bilmezsen dedir Şah İsmail söylüyor.
He.
Şah Abbas benim oğlumdur.
Kellen gider.
Hmm.
Şah Abbas almış gelmiş. kırk gün sonra düğünler olacak. Eğer bu muammayı bilirsen der ki sana düğün ederim.
Muammayı bilirsen.
Şah İsmail böyle de yani yiğit bir adammış.
Hmm.
Aldı Şah İsmail bakalım şeye ne dedi.
Gel söyle.
Evet. Şah İsmail'in sözünü Aşık Mahçubi'den dinliyoruz.
O nedir ki boyalıdır boyaksız. O nedir ki kendi gider ayaksız ayaksız.
O nedir ki doğar elsiz ayaksız, elsiz ayaksız. Kırk gün sonra bakarsın ki eli var, eli var. O nedir ki doğar elsiz ayaksız, elsiz ayaksız. Kırk gün sonra bakarsın ki eli var.
Hmm.
Döşendi sazına Aşık Emrah. Bakalım ne dedi.
Evet.
Gökyüzüdür boyalısı boyasız. <laughs> O nedir? O ölüdür, yola gider ayak. Devam.
O gökyüzü boyalıdır boyaksız. O ölüdür kendi gider ayaksız, ayaksız.
Ben ölü zannediyordum.
Kurbağadır doğar elsiz ayaksız. Kırk gün sonra bakarsın ki eli var, eli var. Kurbağadır doğar elsiz ayaksız. Pir Bekir Baba.
Bakarsın ki kırk yıl sonra eli var.
Bir bakarsın kırk gün sonra el var, eli var, eli var. Bu dört kana karşılıklı söyleşiyorlar.
Evet.
Dört kananın ben uzatmamak için iki kanasını söyledim.
Evet.
Eline sağlık.
Şimdi devamı var, dinleyin.
Ha.
Devamı var. Ben özetini anlatıyorum. Bak şimdi.
Daha bu alma çözülmedi.
De, gelini diyor mu?
Şimdi e, bazı aşıklar der ki e, Şah İsmail e, gelini vermediler.
Gelini.
Aşık Reyhan'ı da der ki ne?
Ee, Şah İsmail orada kırk gün kırk gece düğün etti. Şeyi de bağladı, zindana attırdı oğlunu.
Emrah'a verdi kızı.
Emrah'a verdi. Dedi ister burada yanımda bir seyisim ol.
He.
İstersen de dedi git memleketine dedi.
Hı.
Salam sana dedi. İşte vatan şirin dedi. Selbimi ver ben gideceğim dedi. Selbisini aldı, yola düştü. Kendine iki tane dağıt verdiler, para verdiler. Geldi Erzurum'a. Erzurum'a geldi. Efendim iş işte ondan sonra şey oluyor bak. <clears throat> Şimdi Şah İsmail'in verdiği paralar bitti. Eridi. Bana döndü adam. Arvat'la dövüşüp duruyor.
Hı hı.
Aman bizim hanıma diyorum, hanım diyorum ne vaka süresini oku da diyorum belki faydası olur ya. He? Olmuyor. Neyse. <laughs> Şimdi diyor ki bir de çocukları oldu, oğulları oldu. Adını da İsmail koydular, Şah İsmail koydular.
Hmm.
Bu kadın tatsızlık etmeye başladı. E ben Şah, Şah Arvadı olucudum, hanım olucudum. Zaten ne adı? Han Selvi Han.
Selvi Han.
Ha, tabii.
Selvi Han ya. Ta orada geliyor işte o hanlığı da.
Hı hı.
İran'dan geliyor ta.
Hı hı.
He.
Efendim bunlar geçimsizlik had safhaya geliyor. Şey demiyorlar. Emrah son kararın bu mu diyor. Bu diyor ben seni istemiyorum diyor. Emrah ceketini alıyor, sazını omuzuna atıyor. Ver elini diyor, gurbet el. Neyse geliyor, bir yere geliyor.
Evet.
Diyorlar ki niye böyle ettin? Yapma, etme, tutma sevdiği adamlar. Ayağına geliyorlar.
Hı hı.
Yok diyor, olmaz diyor. Şimdi Emrah sazına söylüyor. Bakalım sazına ne diyecek.
Şey yağıyor ya şey.
Bugün o ben, o ben, yara küskünüm. Kırdı hatırımı, barışmam gayrı.
Cümle alem gelse gelse minnet eylese, döndürdüm yüzümü görüşmem gayrı. Cümle alem gelse gelse minnet eylese, döndürdüm yüzümü görüşmem gayrı. Kızılırmak gibi gibi çağlayıp aksan, el vurup yaramın bendini yıksa, yarın mahşer günün o yar şefaat etse, kaçarım mahşerden görüşmem gayrı.
Ya.
Yarın mahşer günü günü şefaat etse, kaçarım mahşerden görüşmem
Of anam of.
Şefaatini bile istemiyor.
gayrı.
Of anam of. Fadımam türküsünden beş metre ileride.
Onun yerine hiçbir şey tutmaz ya.
Hı?
Onun yerine hiçbir şey tutmaz.
Emrahım der o yer bensiz kışlasın, varsın geçsin bildiğinin işlesin.
Vallahi.
Eğer dönersem o yar beni taşlasın, döndürdüm yüzümü
Barışmam lazım.
barışmam gayrı. Eğer dönersem o yar beni taşlasın, ben o yara küstüm ane kurban,
Barışmam gayrı.
barışmam gayrı.
Yüreğine sağlık.
Çok güzel bir türkü.
Dinleyen herkese saygılar, selamlar efendim.
Eyvallah.
Bu türkü.